Kriminella'dan herkese tekrar merhabalar arkadaşlar. Ben Zehra. Bugün sizlerle yine yeni bir davayla buluşmuş bulunmaktayız. Her zamanki gibi videomuza geçmeden önce birkaç kısa hatırlatmam olacak. 15.000 abone olmama çok az kaldı. Kanala abone olarak beni desteklerseniz çok sevinirim. Yine videoya like bırakarak da beni destekleyebilirsiniz. Şuraya Instagram hesabımı bırakıyorum. Dilerseniz bana Instagram hesabımdan ulaşabilirsiniz. Aşağıya açıklamalar kısmına da yedek kanalımın linkini bırakıyorum. Oradan da diğer videolarımı izleyebilirsiniz. Bu videoda bahsedeceğim her şeyi internet üzerinden buldum. Videoda bahsedeceğim herhangi birine saygısızlık amacım yok. Bu tarz içerikler sizi rahatsız ediyorsa da izlememenizi öneririm. True crime türünde bazı olaylar var. Her ne kadar dinlenmiş olsa da başka kişilerin yorumları, başka kişilerin anlatımlarıyla tekrar dinlenmek isteniyor bu olaylar. Bugün size anlatacağım da yine öyle bir olay. Birkaç kere istenmişti, yakın zamanda tekrar istendi ve sonunda dayanamayıp çekiyorum. Gerçekten tüyleri diken diken eden korkunç olaylardan bir tanesi. Sizleri daha fazla oyalamadan bugünün konusuna geçiyorum. Bugün sizlere Skylar Neese'den bahsedeceğim. Skylar 10 Şubat 1996'da David ve Mary çiftinin tek çocuğu olarak dünyaya geldi. Aile Batı Virginia'daki Star City'de yaşıyordu. Skylar iyi ve uslu bir çocuktu. Okulda asla başını belaya sokmazdı ve dersleri de çok iyiydi. İleride ceza savunma avukatı olmayı hayal ediyordu. 2012 yılına geldiğimizde Skylar 16 yaşındaydı ve her zamanki gibi sıradan bir yıla başlamışlardı. University High School'a gidiyordu ve yaz tatilinde de Wendy's Fast Food zincirinde yarı zamanlı olarak çalışıyordu. 4.0 not ortalaması vardı. Buna rağmen hem işini, hem derslerini, hem sosyal hayatını hem de ailesini dengede tutmayı başarıyordu. Skylar sınıf arkadaşları ve iş arkadaşları tarafından gerçekten çok seviliyordu. Oldukça sıcakkanlı, oldukça merhametli birisiydi. Bu yüzden çevresinde onu sevmeyen insan neredeyse yok denecek kadar azdı. Ama en iyi arkadaşı Sheila Eddy'ydi. Henüz 8 yaşındayken yaz tatilinde bir havuzda tanışmışlardı ve o günden beri bağları hiç kopmamıştı. Sık sık görüşmeye çalışıyorlardı. Görüşemedikleri anlarda da iletişimleri asla kopmuyordu. Resmen ayrılmaz ikili olmuşlardı. Ki birkaç yıl sonra liseye geçtiklerinde Sheila da aynı yere taşındı. Bundan kaynaklı ikisi artık her an beraberlerdi. Hatta daha sık beraber olabilmek için aynı dersleri, seçmeli derslerinde de aynı dersleri alıyorlardı ve programlarını hep birbirlerine göre ayarlıyorlardı. Skylar'ın mükemmel aile hayatına karşın Sheila'nın maalesef ki ailesiyle alakalı sorunları vardı. Henüz 12 yaşındayken babası felç geçirmişti ve daha sonrasında anne babası da bir sebepten ayrılmışlardı. Hali hazırda annesi başka bir adamla görüşüyordu ve Sheila adamdan hiç hoşlanmıyordu. Bu yüzden sık sık annesiyle kavga ediyordu, tartışmalar yaşıyordu ve kaçtığı ilk yer Skylar'ın ailesinin yanıydı.
David ve Mary, Sheila'ya da sanki kendi kızları gibi davranıyorlardı. Söylediklerine göre Sheila'nın o eve gelmek için müsait misiniz diye sormasına gerek bile yoktu. Çünkü artık evin kızıydı. Sonunda ikilinin arasına okuldaki başka bir kız daha katıldı. Tiyatro kulübünde aktif olan, her yaz Katolik kampına giden ve şarkı söylemeyi çok seven, kızıl saçlı tatlı bir kız. Rachel Shoaf. Rachel, Skylar ve Sheila'ya göre daha zengin bir aile ve çevreden geliyordu. Ama Sheila ile benzer sorunlara sahipti. Lise başındayken Rachel'ın da anne babası boşanma kararı almıştı. Rachel'ın ailesi oldukça dindardı. Çevreleri dediğim gibi çok daha farklıydı ama bu kızlara bir şekilde çekim hissetmişti. Özellikle Sheila ile benzer sorunlar yaşıyor olması onu Sheila'ya karşı daha çok çekiyordu. Üstelik Sheila grubun bir tık elebaşı gibi olmuştu. Yani kötü fikirler, aslında kötü ama onlara göre çok güzel gelen fikirler genellikle Sheila'dan çıkardı. Mesela evden kaçmak, mesela ot içmek gibi şeyler hep Sheila'dan çıkıyordu. Rachel daha öncesinde ailesinin katılığı sebebiyle böyle şeyleri tatmamıştı. Bu yüzden hızlı bir şekilde Sheila'ya hayran olmaya başladı. Ne kadar özgürdü, ne kadar cesaretliydi. Hep böyle şeyler düşünüyordu onun hakkında. Günün sonunda bu üçlü çok yakın arkadaş oldular ve hatta aynı iş yerinde çalışmaya başladılar. Yaz tatilini beraber çalışarak geçiriyorlardı ve birbirlerine resmen üç silahşörler diyorlardı. 6 Temmuz 2012'ye geldiğimiz zaman Skylar'ın anne ve babası işe gitmek için kalkıp hazırlandılar. Ama o gün Skylar'ı uyandırmadılar çünkü yaz tatili ve Skylar dediğim gibi çalışıyor. Bazen akşam vardiyasında oluyor. O yüzden geç uyanıyor. Hiç rahatsız etmeden kızlarını evden ayrıldılar. Ama saat 14'te babasının işi bitti ve eve geri döndü. Döndüğünde Skylar'ın kapısını çaldı ama herhangi bir şekilde cevap alamadı. David asla kızını rahatsız etmek istemiyordu. Onun özel alanına saygı duyuyordu. Bu yüzden içeriye pat diye dalmak istemedi. Ama bir noktada çok merak ettiği için ve Skylar'ın akşam mesaisine de geç kalmasını istemediği için kapıyı açmaya karar verdi. Kapı kolunu büktüğünde ise çok şaşırdı çünkü kilitliydi. Çok şaşırdı ama bir noktada da Skylar'ın yapmadığı bir şey değildi. Şaşırdığı şey bunun tehlikeli olabileceği konusunda daha önce Skylar'ı anne babası olarak defalarca uyarmışlardı. Neden hala buna devam ettiğini anlayamıyordu. Yine de kızı sorumluluk sahibi biriydi. Vardiyası yaklaşıyordu. Bu yüzden kısa süre içerisinde kalkıp işe gideceğini düşündü. Ama vardiyası yaklaştı. Hatta neredeyse başlamak üzereydi. Skylar yine de odadan çıkmadı. David merak edip evin etrafında bir kolaçan ettiğinde Skylar'ın camının açık olduğunu fark etti ve camın hemen altında bir sandalye vardı. Anladı ki kızı gece evden kaçmıştı. Bu da maalesef ki daha önce yaşadığı sorunlardan bir tanesiydi. Skylar ara sıra bunu yapıyordu. Bu yüzden kızına kızgın olsa da yine de muhtemelen eve döneceği saati ayarlayamadı. Bu yüzden de bulunduğu yer her neresiyse, yani hangi arkadaşının yanındaysa oradan iş yerine gidecektir diye düşündü. Mary eve geldiğinde olanları ona da anlattı ve Mary ile vardiyası başladıktan sonra kızların iş yerini arayıp ona nutuk çekmeyi planladılar.
Bunu nasıl yaparsın, nasıl bu kadar sorumsuz olabilirsin, bizi nasıl haberdar etmezsin gibi konuşmalar yapacaklardı ve aralarında bunu planlıyorlardı. Ama Skylar'ın vardiyası başladıktan bir süre sonra onlar iş yerini aramadan iş yerindeki kişiler Skylar'ın anne babasını aradılar. Skylar'ın işe gelmediğini, iyi olup olmadığını merak ettiklerini söylediler. Bu noktada ebeveynleri gerçekten duruma çok şaşırdı çünkü Skylar bunu hiç yapmazdı. İşini seviyordu. İşe giderken mutlu bir şekilde gidiyordu. Zaten sevdiği arkadaşları da oradaydı. Neden iş yerine gitmesin bunu anlayamadılar. Bunun üzerine David ve Mary nereden bilgi alabileceklerini düşündüler ve ilk akıllarına gelen kişi Sheila'ydı. Sheila'yı arayıp dün gece Skylar'ın yanında olup olmadığını, Skylar'dan bir haber alıp almadığını sordular. Sheila ise akşam 11 civarında Skylar'la konuştuğunu ama sonrasında ne olduğuna dair bir fikri olmadığını söyledi. Bunun üzerine ailede artık polis ekiplerine başvurdular. Çünkü Sheila da bilmiyorsa gerçekten Skylar'ın nerede olduğunu durum ciddi demekti. Polis ekiplerine başvurduktan sonra polisler ilk olarak bölgedeki güvenlik kameralarını incelemeye karar verdiler. Ki tam da bu sıralarda Sheila aileyi aradı. Dedi ki ben size yalan söyledim ve bununla yaşayamıyorum. Kendimi çok kötü hissediyorum. Bu yüzden gerçeği anlatmak istiyorum. Aslında akşam 11 civarında evet biz Skylar'la konuştuk ama onunla konuştuktan sonra gelip onu evden aldık. Birazcık takılacaktık, bir şeyler içecektik yine madde kategorisinde olan ve sonra da onu eve bırakacaktık. Yaklaşık 1 saat ya da 45 dakika kadar dolaştık, bir şeyler yaptık ve sonrasında sizi uyandırmak istemediği için araba sesiyle Skylar'ı birkaç sokak aşağıda bıraktı ve oradan eve geri dönecekti. Başına bir şey mi geldi, neden eve geri dönmedi ben de anlayamıyorum dedi. Ki Sheila'nın söylediği gibi o akşam güvenlik kameralarına gerçekten de Skylar'ın evden çıktığı yansımıştı. Ama saat 11'de değil 12.30 civarında çıkmıştı. Ama bu aile için çok büyük bir şüphe uyandırmadı. Çünkü saatleri yanlış hatırlıyor olabilirdi ya da söylemek istemiyor olabilirdi çok daha geç olduğu için. Buna çok takılmadılar. Zaten Sheila sürekli yanlarında olmaya çalışıyordu. Onlarla beraber kayıp ilanları bastırıp dağıtıyordu. Hatta Team Skylar isimli bir sosyal medya hesabı oluşturmuştu. Buradan arkadaşının fotoğraflarını paylaşıp arkadaşına kavuşmak istediğini, onu çok özlediğini söylüyordu. Bu hesabı da Skylar kaybolduktan yaklaşık bir ay kadar sonra açmıştı ve onun sonrasında paylaşımlar yapmaya başlamıştı. Bundan kaynaklı aile kendi acılarının yanında Sheila için de acı duyuyorlardı. 8 yaşından beri hiç ayrılmadığı çocukluk arkadaşı birdenbire ortadan kaybolmuştu ve hemen öncesinde Skylar'la görüşmüşlerdi. Yani şöyle düşünüyorlardı, muhtemelen Sheila çok büyük suçluluk hissediyor, çok üzgün. Çünkü kızımızı tam evin önüne bıraksaydı belki bunların yaşanmayacağını düşünüyor gibi şeyleri kendi içlerinde düşünüp bir de Sheila'ya üzülüyorlardı. David ve Mary'nin fikri zaten birkaç sokak dediğim gibi ötede bırakıldığı için oradan eve yürürken Skylar'ın birisi tarafından kaçırıldığıydı. Ama polisler böyle düşünmüyordu. Polisler bu olayla alakalı Sheila ve Rachel'ı sorguladıklarında, yani onların aslında fikrine başvurduklarında bir şey fark etmişlerdi.
Kızlar ne anlatırsa anlatsın sanki ezberlemiş gibi kelimesi kelimesine aynı gidiyorlardı. Evet, aynı şeyleri yaşamış olabilirsiniz, o gün tamamen aynı geçmiş olabilir ama aynı kelimelerle bunu ifade edemezsiniz. Eğer anlaşmadıysanız. Bu durum polisleri gerçekten böyle birazcık irite etmişti. O yüzden onlar kızlardan şüpheleniyorlardı. Ki iddialarını destekleyebilecek şekilde bazı şeyler öğrendiler. Okuldaki diğer öğrencilerle, yani kızların diğer arkadaşlarıyla konuştuklarında aslında son dönemde Skylar ve Sheila'nın özellikle arasının iyice açıldığını öğrendiler. Bunun sebebi de Rachel olarak biliniyordu. Sheila ve Rachel birbirine daha çok yakınlaşmıştı ve Skylar bu grupta dışlanan kişi olmaya başlamıştı. Ki zaman zaman arkadaşlarım da bunu anlatıyordu. Rachel geldikten sonra Sheila benimle çok fazla takılmamaya başladı, aramız açılmaya başladı. Biz çocukluk arkadaşıydık ama artık kendimi onların yanında üçüncü tekerlek gibi hissediyorum, çok kötü hissediyorum gibi şeyler söylüyordu. Ayrıca Sheila ve Rachel'ın da Skylar'ın yanındayken ona canım cicimli konuştuklarını ama Skylar gittikten sonra hemen arkasını döndüğünde neredeyse surat ifadelerinin değiştiğini ve Skylar hakkında olumsuz şeyler söylemeye başladıklarını iddia ediyorlardı. Sınıf arkadaşlarından biri olan Daniel'ın anlattığına göre bir gün tiyatro kulübünde Gurur ve Önyargı'nın provasını yapıyorlarmış ve yanında tiyatro kulübünde olan diğer bir kişi Rachel varmış. Rachel bir noktada telefondan bir şey dinleyip gülüyormuş ve Daniel da bunu merak etmiş. Rachel hiç geri çekmemiş kendini. Demiş ki gel sen de dinle, çok komik. Ve Daniel dinlediği zaman telefonun diğer ucunda Skylar ve Sheila'nın kavga ettiğini duymuş. Yani Skylar ve Sheila telefon üzerinden konuşuyormuş, kavga ediyormuş. Bu sırada Skylar'ın hiç haberi olmadan Sheila kavgayı Rachel'a da dinletiyormuş ve Rachel da bununla eğleniyormuş. Bu bilgilerden sonra yetkililer Skylar'ın kaybolduğu gece yakındaki iş yerlerinin güvenlik kamera görüntülerini toplamaya başladılar. Skylar'ı alan arabayı Batı Virginia'daki Blackstone'da Star City ve Morgantown'un batısındaki bir marketin yakınında yakaladılar. Bu bir sorundu çünkü hem Sheila hem de Rachel önceki ifadelerinde doğuya gittiklerini söylemişlerdi. Bu noktada yetkililerin herhangi bir tutuklama şansı yoktu ama bu kızlardan iyiden iyiye şüphelenmeye başlamışlardı. Bu yüzden onları tekrar sorguya davet ettiler. Sorgu sırasında Sheila bu durumu şöyle açıkladı. Biz size Skylar'la olan kısmı anlattık. Skylar'layken doğuya gittik. Ama onu bıraktıktan sonra Rachel'la beraber batıya doğru gittik. Birazcık şehirden uzaklaştık. Aynı şeyi Rachel'a soruyorlar. Rachel da "Aa evet, yanlış hatırlamışım. O gün batıya doğru gitmiştik. Ama sonra dönüp Skylar'ı eve bıraktık" gibi anlatıyor. Bu noktada ilk kez ikili birbirinden farklı ifadeler veriyorlar. Sonrasında Rachel, Sheila'nın ifadesini duyup ya yanlış hatırlamışım, evet doğru biz Skylar'ı bıraktıktan sonra gitmiştik demeye çalışsa da ikilinin yalanı ortaya çıkmış oluyor. Bu ne için önemli? Dediğim gibi daha önceki ifadeleri birbirinin tıpkı kopyası. Çünkü oraya çalışmış görünüyorlar ama bu beklemedikleri bir soruydu. Bu yüzden ikisi de farklı cevaplar verdiler. Ama dediğim gibi bu kızların tutuklanması için bir sebep değil.
Yine de ortalıkta söylentiler dolaşmaya başlıyor ve insanlar şöyle bir şey düşünüyorlar. Diyorlar ki muhtemelen madde kullandıktan sonra Skylar bilincini kaybetti, hayatını kaybetti. Bu ikili de çok korktuğu için olayı örtbas etmeye çalıştılar ve sakladılar. Ya da bir diğer teori, Skylar evden kaçtı. Bu ikili de onun üstünü kapatmaya çalışıyorlar. Ama bu ikinci teori çok az inanılan bir şey. Çünkü Skylar hiçbir eşyasını yanına almamış. Yani şarj aletini bile almadan çıkmış. Bir ergen için bu mümkün değil. Evden en azından sevdiği birkaç bir şey götürürdü. Sosyal medya hesapları incelenmeye başlıyor ve üçlünün en çok kullandığı yer olan Twitter gözlere batıyor birazcık. Twitter'da hem Sheila'nın hem Skylar'ın yaptığı paylaşımlar tartışmalı paylaşımlar. Mesela Skylar kaybolmadan önceki gece Twitter'da "Evde olmaktan bıktım, teşekkürler arkadaşlar, hepinizle takılmayı seviyorum" yazmış. Bir önceki günse böyle şeyler yaptığın için sana asla tam olarak güvenemiyorum yazmış. Rachel Skylar kaybolduktan sonra Twitter'da oldukça sessizleşirken Sheila sanki Skylar hiç kaybolmamış gibi sürekli paylaşımlar yapmaya devam etmiş. Günde birden fazla paylaşım yapmış. Paylaşımların hiçbir anlamı yok. Yani birbiriyle bağlantılı konular değil. Ama bazı paylaşımları da göze batıyor. Mesela 5 Kasım 2012'de bu dünyada kimse ben ve Rachel'la baş edemez. Bunu başarabileceğinizi düşünüyorsanız yanılıyorsunuz yazmış. Sheila'nın Twitter paylaşımları gerçekten garip ama hem Sheila'nın hem Skylar'ın hatta Rachel'ın da sosyal medya hesapları, Twitter hesapları hala duruyor. İsterseniz girip bakabilirsiniz. Bazı şeyler gerçekten çok garip. Özellikle Sheila'nın paylaştığı bazı şeyler. Konuya dönecek olursak bu paylaşımlar polisleri az önce bahsettiğim ilk teoriye çok yakın hissettiriyor. Yani kızlar Skylar bir şekilde hayatını kaybettikten sonra onu ortadan kaldırdı muhtemelen gibi hissettiriyor. Ve bir şekilde Sheila bundan hiç bahsetmeyerek Twitter'ında ilgi çekmeyeceğini düşünüyor. Üstüne üstlük kızların üzerinde bir sosyal medya baskısı da var. Skylar'ın ailesi artık bu çocuklardan şüphelenmeye başladıktan sonra bir kamuoyu baskısı oluşturmaya başlamışlar ve bunu da Twitter'dan yapmışlar. Kızlar artık konuşsun, Sheila ve Rachel'ın bildiği şeyler var ve söylemiyorlar gibi büyük bir baskı oluşturmaya başlamışlar. Bu da kızların yavaş yavaş çatırdamasına sebep oluyor. Aralık ayında, 2012'nin Aralık ayında kızlar ilk kez yalan makinesi testine girmeye davet ediliyorlar ve ikisi de kabul ediyor. Sheila yalan makinesi testine giriyor ama başarısız oluyor. Rachel ise yalan makinesi testine giderken hareket halindeki araçtan atlıyor ve Sheila'nın yanına kaçıyor. Bu zorla yaptırabilecekleri bir şey değil. Evet, yalan makinesi testine girmemesi onu daha şüpheli yapar ama zorla Rachel'a bunu yapamazlar. Rachel dediğim gibi kaçtıktan sonra Sheila ve ailesinin yanına gidiyor ve sık sık, artık daha sık bir şekilde görüşmeye başlıyorlar.
Öyle bir nokta ki artık Rachel'ın annesi bu durumdan çok rahatsız oluyor. Kızı daha öncesinde olandan çok daha fazla evden kaçmaya başlıyor, ot içmeye başlıyor, alkol içmeye başlıyor sürekli ve eve neredeyse hiç girmiyor. Bu yüzden annesi Patricia ile Rachel'ın arası iyice açılıyor. Kızını Sheila'ya bağımlı bir hale geldiğini ve kızının bu hale gelmesinin sebebinin Sheila olduğunu düşünüyor. Yani olumsuz etkenin Sheila olduğunu düşünüyor ve bu yüzden ne yapabileceğini düşünürken aklına şu geliyor. Kızımız biz babasıyla ayrıldıktan sonra bu hale geldi. Eğer babasıyla barışıp tekrar iyi bir aile ortamını ona sunarsak Sheila ile ortak noktalarından bir tanesi ortadan kalkmış olur. Çünkü hatırlarsanız Sheila'nın da anne babası ayrı ve o da benzer sorunlar yaşıyor. Patricia Sheila ile yakınlaşmalarının en büyük sebebinin bu olduğunu düşünüyor. Ve yine Aralık ayında babasıyla barışma kararı aldıklarını açıklıyorlar. Daha sonrasında da Sheila ile arasına mesafe koymasını istiyorlar. Rachel çıldırıyor. 28 Aralık 2012'de Patricia acil durum merkezini arıyor ve kızının delirdiğini, sürekli bağırdığını, kendilerine saldırdığını, hatta mahallede oradan oraya koşturduğunu söylüyor. Arkadan kızı Rachel'ın da çığlık sesleri geliyor. Bunun üzerine sağlık ekipleri ve polis ekipleri gelip alıyorlar ve ruh sağlığı merkezine tedavi için yatırılıyor. 3 Ocak 2013'te hastaneden çıktıktan hemen sonra ise tekrar sorguya alınıyor. Aslında buraya da yine yalan makinesi testi diye gidilmiş ama sanırım test yapılmadan Rachel dökülmeye başlamış. Normalde o odadaki kişiler Rachel'ın Skylar'ın şans eseri, yani bir talihsizlik sonucunda hayatını kaybetmesini nasıl örtbas ettiklerini anlatacaklarını bekliyor ama Rachel herkesi şok edecek bir şey söylüyor. İlk söylediği şey böyle hafif korku sezilen bir gülümsemeyle onu bıçakladık oluyor. Rachel Skylar'ın hayatına son vermeden 1-1,5 kadar ay önce Sheila ile birlikte fen dersinde oturduklarını ve Skylar'ın hayatına son vermeye karar verdiklerini anlatıyor. Bir zamanlar en iyi arkadaşları olan Skylar'ın hayatına son vermeye karar vermişler. Çünkü artık onunla arkadaş olmak istemiyorlarmış. Rachel olayları en başından anlatmaya başlıyor. Söylediğine göre Sheila ve Skylar, Sheila'nın ailesiyle bir tatile gitmişler ve burada zaten araları açılmaya başlamış olan Sheila ile Skylar'ın arası iyice kötü olmuş. Tatilden döndükten sonra ise Sheila artık Skylar'ın hayatına son vermeleri gerektiğini söylemiş. Rachel da bunu kabul etmiş. İkili plan yapmaya başlamışlar. 6 Temmuz gecesinde Skylar'ı defalarca kez aramışlar dışarı çıksın diye. Skylar çıkmak istememiş çünkü son zamanlarda araları açık. Ama o kadar ısrar etmişler ki en son kız resmen kurtulmak için kabul etmiş. Zaten Rachel ve Sheila evden çıkmadan önce yanlarına gerekli malzemeleri almışlar. Rachel evden bir kürek, çamaşır suyu ve bazı temizlik malzemeleri getirmiş. Sheila ise kesici alet getirmiş. Sıcak olmasına rağmen sweatshirt giymişler ki kesici aletleri saklayabilsinler. Skylar'ı o gece evden aldıktan sonra hep beraber yola koyulmuşlar ve daha öncesinde de ot içtikleri bir yere gitmişler. Buraya gittiklerinde önce arabadan inip birazcık yürümüşler. Sonra dönüp Sheila demiş ki, "Aa, çakmağımı arabada unuttum." Buna ihtiyaçları var. Çakmağın olması gerekiyor.
Arabaya en yakında o noktada Skylar'mış. Ve Sheila dönüp Skylar'a gidip arabadan çakmağı alabilir misin demiş ve Skylar da kabul etmiş. Tam olarak Skylar arkasını döndüğünde Sheila ve Rachel birbirlerine bakıp 1, 2, 3 demişler ve yanlarında getirdikleri kesici aletleri çıkarıp Skylar'a saldırmaya başlamışlar. Rachel'ın söylediğine göre Skylar karşı koymaya çalışmış, hatta bir noktada kendisini düşürmeyi de başarmış. Rachel'ın elinden kesici aleti almış, savururken Rachel'ın bacağını yaralamış. Hatta oradayken Rachel bacağındaki yarayı da açıp gösteriyor. Bacağını yaralamış ama o ana kadar birkaç kesici aletle darbe aldığı için çok da güçlü bir noktada değilmiş. Yani o son çırpınışları gibi bir şeymiş maalesef Skylar'ın. Rachel aldığı yara sonucunda uzaklaşmak zorunda kalırken Sheila ısrarla resmen bir işi bitirmeye odaklanmış gibi görünüyormuş. Ve Skylar'ı yaralamaya devam etmiş. Skylar sadece neden diye sorabilmiş arkadaşlarına ve başka hiçbir şey söyleyememiş. Daha sonrasında gerçekten artık Skylar'ın yeteri derecede yara aldığını düşündüklerinde, ki buna boynunu da dahil etmiş Sheila daha hızlı bir şekilde hayatını kaybetmesi için, oturup onun tamamen hayatının sonlanmasını beklemişler. İzlemişler son anlarını Skylar'ın. Sonrasında yanlarında getirdikleri temizlik aletlerini ve kürekleri çıkarmışlar. Bulundukları yer bir su kenarıymış. Normalde amaçları bir mezar kazıp Skylar'ı gömmekmiş ama su kenarı hem çok fazla taşlık var hem de istedikleri gibi kum değil. Oldukça çamur taşların altında. Hatta büyük kayalar da varmış. Bu yüzden istediklerini yapamıyorlar. Etraftaki bitkilerden topluyorlar, taşlardan kaldırıyorlar, çamurlardan birazcık alıyorlar ve Skylar'ı bu şekilde üstünü kapanacak bir hale getiriyorlar. Sonra da beraber tekrar araca dönmüşler. Bagajdan yeni kıyafetleri alıp üstlerini değiştirmişler. Olayda kullanılan aletleri de Sheila almış. Rachel bunlara ne olduğunu bilmiyor. Şimdi Rachel'ın anlattığı her şey tamam ama iddiasını destekleyebilecek bir delil hala yok. Sadece hani bacağındaki yarayı gösterebiliyor. Bu yüzden polisler diyorlar ki tamam, madem olayda kullanılan aletlerin yerini bilmiyorsun, bizi Skylar'a götür. Rachel da bunu kabul ediyor. Ama gittiklerinde artık Ocak ayı ve etrafta kar var. Kazamıyorlar, açamıyorlar burayı. Bu sefer Rachel'a diyorlar ki bize Sheila'nın da itiraf etmesini sağla, itirafını getir. Anlaşma sunuyorlar yani. Rachel da bunu kabul ediyor. Rachel tutuklu değil, hiçbir şey yokmuş gibi üzerine cihazlar konularak Sheila'nın yanına gidiyor. Sheila'ya konuyu açmaya çalışıyor ama Deccal Sheila asla düşmüyor bu tuzağa ve ne anlatıyorsun ya, anlamıyorum, sen kafayı mı sıyırdın, ne oldu sana, neden bahsediyorsun gibi şeyler söylüyor. Asla kabul etmiyor. Ertesi gün yani 4 Ocak'ta Sheila'nın evine arama emri düzenleniyor ve eşyalarının bazılarına el konuluyor.
Bu süreçte kızlar hala tutuklu değil, hala serbestler. Çünkü polislerin henüz bir delili yok. Bu yüzden kızların bu süreçte kendileri için mi, yani kendi iyilikleri için mi yoksa okuldaki diğer öğrencilerin iyiliği için mi bilemiyoruz. Kızlar online ders almaya başlıyorlar. Yani okula gidemiyorlar. İnternet üzerinden derslere bağlanmak zorunda kalıyorlar. 16 Ocağa geldiğimizde sonunda çok şükür ki karların birazcık daha azalmasıyla, güneşle beraber erimesiyle polisler Skylar'ın bedenini bulunduğu yerden çıkarıyorlar. Üzerinde 50'den fazla kesici alet yarası bulunuyor. Hatırlarsanız Sheila'nın da eşyalarına el konulmuştu. Bu eşyalardan bir tanesi de araba. Araba bir eşya sayılabilir mi? Arabanın bagajında Skylar'a ait kırmızı sıvı izlerine rastlıyorlar. 1 Mayıs 2014'te Sheila annesiyle beraber bir yemeğe çıkıyormuş ve tam o yemek yiyecekleri yere geldiklerinde otopark kısmına aracı park ederken Sheila tutuklanıyor. Mahkeme sürecine gelecek olursak Rachel mahkemede pişmanlık gösteriyor. Gerçekten üzgün görünüyor. Aileden özür diliyor. Aile tabii ki kabul etmiyor bunu. Ve kendisine hem anlaşma yapması hem itiraf etmesi sonucunda Sheila'ya kıyasla daha az bir ceza veriliyor. 30 yıllık bir hapis cezası veriliyor. 10 yıl boyunca şartlı tahliyeye başvuramayacak. Geçen sene yani 2023 itibariyle şartlı tahliye hakkı başlıyor. Bu zamana kadar iki kere başvurmuş ama ikisinde de reddedilmiş. Haziran 2025'te en erken tekrar başvurabilir ama zaten kendisinin 2028'de serbest bırakılması bekleniyor. Sheila'nın kimliği başlarda medyaya sunulmuyor. 4 Eylül'e kadar saklı tutuluyor. 4 Eylül 2014'e kadar. Çünkü o ana kadar Sheila'nın yetişkin olarak yargılanmasına karar verilmemiş. Henüz bu karar çıkmamış. Bu kararın çıkmasıyla beraber artık ismi kamuoyuna servis ediliyor. Yine de yetişkin olarak yargılanacak dense bile bazı kanunlara göre Sheila'ya tamamen bir yetişkin gibi ceza veremezler. Çünkü yaşı söz konusu. Bu yüzden bir çocuk olarak yetişkin şeklinde yargılanırken alabileceği en yüksek cezalardan bir tanesini veriyorlar. O da 15 yılı şartlı tahliye olmaksızın ömür boyu hapis cezası. Sheila mahkemede hiçbir üzüntü belirtisi göstermiyor, özür dilemiyor. Hatta mahkemede sürekli gülüyor, kıkırdıyor. Bu şekilde pozlar veriyor resmen. Şimdi gelelim bahsedeceğim son şeye. Bu dava gerçekten Rachel ve Sheila'nın artık Skylar'ı sevmemesinden kaynaklı mı gerçekleşti? Muhtemelen hayır. Skylar'ın daha sonrasında bulunan günlüğünde yazana göre bir gece çok içtiklerinde Rachel'ın evinde kalmışlardı ve Rachel ile Sheila'nın yakınlaşmasına şahit olmuştu. Yani ikilinin arasında bir sevgililik tarzında ilişki vardı ve Skylar buna şahit olduktan sonra Sheila ile arasında bir tartışma çıktı o gece. Hatta bu tartışma Rachel'ın annesinin uyanmasına da sebep olmuş ama daha sonrasında bir şekilde yatışmış.
O günden beri kızların arası bozulmuş. Skylar günlüğünde buna yer vermiş ama daha çok anlattığı kısım Sheila ile bu olaydan sonra arasının bozulması. Yani Sheila ile kötü olduğu için hala çok üzgün. Günlüğünde sürekli bundan bahsediyor. Yani kızların kopma noktasına geldiği şey aslında Rachel ve Sheila'nın kabul etmedikleri, yani hiçbir zaman bunu kabul etmedikleri ilişkisi yüzünden ortaya çıkmıştı. Skylar bunu gördü. Kızların üstünde bir baskı oluştu. Bu baskı sebebiyle aslında biraz söyleyecek korkusu, yani etrafa anlatacak korkusu, birazcık da bu olayın ortaya çıkmasıydı. Skylar'dan nefret etmeye başlamaları sebebiyle ona kafayı taktılar ve böyle bir plan ortaya attılar. Hatta 2011 sonbaharında bazı kişiler Rachel ve Sheila'nın bu planı yaptıklarını duymuşlar. Yani Skylar'ın hayatını sonlandırmayı düşündüklerini duymuşlar. Ama bunu ciddiye almamışlar, şaka yapıldığını düşünmüşler. Bu yüzden de kimse herhangi bir şey yapmamış. Bu olayla alakalı son olarak Death Clique isimli bir film var. Buraya da koyarım. İsterseniz izleyebilirsiniz. Bu olay üzerine çekilmiş. Ama filmde yani Sheila sanki bir melaike, sadece Rachel isimli deccal kız tarafından kandırılmış ama ikisi de deccal. Olaylar birazcık çarpıtılmış ama Skylar'ın yaşadığı umutsuzluk, Skylar'ın yaşadığı kalp kırıklıkları, bunların hepsini anlayabileceğiniz oldukça üzücü bir film olmuş. Dilerseniz kapağını koymuş olurum. Oradan bulup izleyebilirsiniz. Evet, bugünlük de benden bu kadar. Video sanırım birazcık uzun oldu. O yüzden düşüncelerimi es geçiyorum ama lütfen siz olayla alakalı düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazın. Aşağıda açıklamalar kısmında kanalın katıl linki olacak. Dilerseniz katıldan bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki davada, yani yarın görüşene kadar da kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.